Xona rahbarlarimiz, san'at badiiy akademiya mudirlarimiz.
Konuklar, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Özbekistan
Ko'rgazma zalida ko'rib turganimizdan behad xursandmiz.
Sayın konuklarımız, Sayın Büyükelçim, Sayın Kaymakamlık temsilcileri, hepinizi bizim Sanat Akademisi'nin sergi salonunda görmekten çok mutluluk duyuyoruz. Gelen konuklarımıza hoş geldiniz diyoruz.
Biz niyat qilamiz.
Mirosi, fotosuratlar va chinni asarlari ko'rgazmasini
Milletimizin emaneti olan Çini sanatının örneklerinden oluşan ve Türkiye Cumhurbaşkanlığınca himaye edilen Büyük Selçuklu Mirası Çini ve Fotoğraf Sergisi açılışı programı için aranızda bulunuyoruz. Hoş geldiniz. Medeniyetimizin kültürünü, sanatını günümüze yansıtan bu organizasyon dolayısıyla ata toprağı Özbekistan'da kardeşlerimiz ve sizlerle birlikte olmanın sevinç ve heyecanı içindeyiz.
Hokim bo'lgan zaminda turkiy yurtni yashata olgan ushbu meros jahonda o'xshashi topilmagan ko'rkam.
Bu değerli çalışmalarından dolayı Selçuklu Belediye'mize, Sayın Belediye Başkanımıza ve tüm emeği geçenlere teşekkür etmek isterim.
Bugün burada Konya Selçuklu Belediyesi tarafından ortak tarihimizi yansıtan eserleri görmek için, sergilemek için bulunmaktayız. Sadece bu serginin ortaya çıkmasında, hazırlanmasında ve bugün burada sergilenmesinde emeği geçen herkese canı gönülden teşekkür etmek istiyorum.
Kardeş ülkemiz, ata yurdumuz Özbekistan'dayız, Taşkent'teyiz. Taşkent'te Türklerin Mirası Projesi kapsamında düzenlediğimiz sergimizin açılışını hem Büyükelçimizle hem de burada bulunan değerli protokolümüzle ve misafirlerimizle birlikte gerçekleştirdik. Türklerin Mirası Projesi Cumhurbaşkanlığı himayesinde yürüttüğümüz Selçuklu Belediye'mizin şu ana kadar yürüttüğü en büyük, en kapsamlı projelerden bir tanesi. Aslında tamamlandığı zaman Türk tarihini anlatan Türkiye Cumhuriyeti tarihinde en büyük, en kapsamlı projesi olacak. 17 ciltlik külliyat ve 18 bölümlük belgeselden oluşan Türklerin Mirası projesinde inşallah bu yıl içerisinde 4 bölümlük belgesel ve 4 ciltlikte yayından oluşan ilk kısmı tamamlamış ve yayın hayatına kazandırmış olacağız. Bu kapsamda Özbekistan'da, Taşkent'te bu Türklerin Mirası projesinin içerisinde yer alan 21 farklı ülkede bulunan 50 tane mimari eserin bulunduğu ve yine Selçuklu dönemine ait 21 farklı Çini eserin bulunduğu sergimizi Taşkent'te bugün itibariyle açmış bulunuyoruz.
Burada bu sergide farklı coğrafyalarda, farklı dönemlerde Selçuklu medeniyetine ait olan hem mimari eserlerin izleri hem de yine aynı şekilde sanatsal anlamda çok büyük bir öneme sahip olan Çini eserlerimizi burada Özbekistan'da yaşayan hemşerilerimiz, kardeşlerimiz gelip görebilecekler. Yine bu sergi kapsamında Sayın Büyükelçimizle birlikteydik. Biz Özbekistan'la olan kardeşlik ilişkilerimizi güçlendirmek anlamında yerel yönetimler bazında da yeni süreçleri, yeni kardeşlik ilişkilerini başlatmayla ilgili çalışmaları da şu anda başlatmış bulunuyoruz. Ben bu sergimizin Özbekistan'la Türkiye arasındaki kardeşlik bağlarını güçlendirme yönünde çok büyük bir öneme sahip olduğunu düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte de inşallah farklı organizasyonla, farklı faaliyetlerle Özbekistan'da olmaya devam edeceğiz diyorum. Teşekkür ediyorum. Ev sahibi olarak.
Hristiyan olduktan sonra bunlar birlikte sonra 980'ler.